Merhaba sevgili Kanal B izleyicileri, yepyeni bir Doğru Seçim programında bugün de sizlerle birlikteyiz. Üniversiteye girecek adayların doğru seçimlerle tercih listelerini oluşturabilmeleri için farklı bölümleri, meslekleri tanımaya devam ediyoruz sevgili izleyiciler. Hem üniversite adaylarının hem de ailelerin aklında pek çok soru var bildiğiniz gibi. İşte bu soruların cevaplarını bugünkü programımızda da değerli hocalarımızdan almaya devam edeceğiz. Üniversite adayları için yol gösterici olmaya gayret edeceğiz. Sevgili izleyiciler, bugünkü programımızda Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan üç farklı programı tanıyacağız. Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Programı, Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Programı ve Bilgisayar Programcılığı Programı ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını alacağız. Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Program Sorumlusu, Öğretim Görevlisi Ramazan Tekinarslan hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz. Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Program Sorumlusu, Öğretim Görevlisi Gamze Tilbe İnce hocamız bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk, teşekkürler.
Ve Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu Bilgisayar Programcılığı Program Sorumlusu Doktor Öğretim Üyesi Ahmet Turgut Tuncer hocamız da bizlerle. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Çok teşekkür ediyoruz. Evet, adaylar için önemli bir sürecin içerisindeyiz. Üç farklı ön lisans programını tanıyacağız. Ramazan Hocam sizinle başlayalım dilerseniz. Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Programı iki sene, dört dönem değil mi? Aslında gerek teorik gerek uygulamalar tabii önemli muhakkak hocam.
Evet.
Biraz daha yakından tanıyalım isteriz adaylar için.
Evet, Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Programı aslında bizim hem bilgisayar programcılığı bölümü hem de biyomedikal cihaz teknolojisi programının karması olan bir bölümümüz. Adından da anlaşılacağı gibi sağlık alanındaki ihtiyaç duyulan, yani sağlık bilgi sistemleri deyince herkes yani acaba sağlıkçı mı yetiştiriyorsunuz diye algılanıyor.
Evet. Evet. Düşünebilir.
Ama bizim o dört yıllık programımıza baktığımızda Hastane bilgi sistemleri ya da hastane otomasyon sistemi zaten hastanelerde uygulanan bir yapı. Biz daha çok e, oradaki otomasyon sistemini deki ihtiyaç duyulan ya da eksiklikler, hata, e, eksiklikler nelerse onlara yönelik bilgisayar programcılığındaki öğretilen bütün programlama dilleri, veri tabanı, buna ilişkin bir takım uygulamalar.
Evet.
Bunun yanında hastane tarafında kullanılan biyomedikal cihazlarının kullanımından tutun da kalibrasyonuna varıncaya kadar yine teknik anlamda bilgilendirme amaçlı biyomedikal cihaz teknolojisi ve programındaki dersleri ya da uygulamalarını da bu anlamda öğrencilerimize kazandırmış oluyoruz.
Evet.
Zaten Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nun ilk dönem programları daha çok teknik altyapıyı sağlamak için, yani matematikten tutun da bilgisayar programcılığındaki işte algoritma dediğimiz o mantığa varıncaya kadar ve biyomedikal cihaz teknolojisindeki o cihazları tanıtma, tanıtımına yönelik, yani mesleki derslerden ziyade daha çok ilk yıl birinci dönem altyapı hizmetleri bu anlamda e, öğrencilere sunulmuş oluyor. Bununla beraber ikinci yarı yılla beraber yavaş yavaş uygulamaya geçiyorlar öğrenciler. Laboratuvar kullanmaya başlıyorlar. E, e, ikinci sınıf, birinci sınıfı bitirdikten sonra da e, bizde yirmi e, iş günü iki tane stajımız var. E, her iki, e, birisi hastanede olmak üzere zaten bilgisayar programcılığı bölümüyle paralel yürütüldüğü için biri hastane, bir de piyasadaki e, bilgisayar şirketlerinde hem donanım anlamında hem de yazılım anlamında e, bu öğrencilerin saha deneyimi kazanmaları için gerekli bütün zaten ilk yılın sonunda verilen bütün derslerle birlikte, çünkü staj yapabilmek için birinci sınıfı bitirmiş olması gerekiyor ki diğer staj şeylerine başvurabilsin diye.
Evet. Tabii. Hı hı. Hocam, sağlık anlamında aslında gerçekten önemli bir alan. Başkent Üniversitesi de sağlık alanında kurulmuş ilk vakıf üniversitesi. Bu anlamdaki altyapısı da eminim öğrenciler için çok kıymetli.
Çok kıymetli. Zaten biz hem stajını hem de iş olanakları açısından baktığımızda Başkent Üniversitesi'nin sağlık kuruluşlarında direkt olaraktan istihdam ediliyor diyebiliriz bu anlamda. Serbest çalışmak isteyen, çünkü biz öğrencilerin mezun olduktan sonraki kariyerlerinin takibine baktığımızda ağırlıklı olaraktan zaten sağlık alanında ya da bilgisayar programcılığı alanında çalışıyorlar. Kendi, tabii ki kendi uygulamalarında yapmak.
Çalıştıklarını görüyorsunuz değil mi? Evet.
Çünkü <clears throat> zaten sağlık bilgi sistemleri teknikerliği dediğimizde bir E, ara eleman gibi düşünülebilir.
Evet.
Çünkü ihtiyaç duyulan meslek yüksekokulları teknikerlik programlarının tamamı neredeyse <clears throat> sahada mühendis ya da lise mezunu arasındaki <clears throat> eleman ihtiyacını karşılamak için kullanılan bir yapılanma meslek yüksekokulları.
Karşılayan.
Ama öğrencinin kendisini geliştirip dediğim gibi sahada çalışabilmesi için gerekli imkanlar da zaten sağlanmış oluyor.
Meslek yüksekokullarında tabii uygulamalar çok kıymetli değil mi hocam? Çünkü uygulamanın içinde yetişiyor aslında öğrenciler. Tabii ki teorik bilgiler de önemli. Bir taraftan da aslında mühendislik fakültesinin de altyapısını değil mi bu anlamda kullanıyorsunuz.
Evet, biz e, Bağlıca kampüsü içerisinde yeni yapılan mühendislik binasının da e, eğitim veriyoruz öğrencilerimize.
Hı hı hı.
Mühendislik fakültesindeki bütün laboratuvarlar, o altyapının tamamını aynı biçimde bizim bilgisayar programcılığı, biyomedikal ve diğer sağlık bilgi sistemleri öğrencilerin hepsi üç programda ortak e, biçimde kullanıyoruz.
Tabii üç programımız için de geçerli.
Yani çünkü ben de şundan yanayım, sahada eğitim e, her zaman için, yani teorik bilgiden ziyade, çünkü üç gün sonra hastaneye gittiğinde ya da hani bir bilgisayar şirketine gittiğinde öğrencinin uygulama yapabilmesi için, yani çünkü bizde eğitim programına baktığınızda hem proje hem staj hem de uygulamalı derslerin daha yoğun olduğunu görüyoruz. Çünkü sadece beceri değil, aynı zamanda sahada uygulayarak, saha deneyimi olan, yani hem eğitim kadrosu açısından e, Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu'nda hastane deneyimi ve saha deneyimi olan hocalarımız tarafından e, öğrencilere iyi bir vizyon verildiğini düşünüyorum ben.
Hocam aslında burada teknolojiye yatkınlık, merak, bilmiyorum önemli mi alanınız için?
Ee, birçok alan için gerekli bu. Çünkü öğrenmenin en temel şeyi merak zaten. Yani siz neden, niçin sorusunu sormadan e, sadece sınıf içerisinde verilen notlarla yetindiğiniz vakit o çok yeterli olmuyor. E, piyasa koşulları açısından baktığınızda da aslında sizin hangi bilgiye sahip olduğunuz değil, hangi becerileri yapabildiğiniz, o potansiyeliniz var mı?
Değil mi? Tabii.
Daha çok onlar kontrol ediliyor. Çünkü ben sana evet tabii ki bilgiyi bu anlamda zaten ben size verebilirim diyor.
Fark yaratan şeyler bunlar.
Siz örneğin bizim mezun öğrencilerimizin saha deneyimlerinde ya da işe gittiklerinde geri dönüşlerinde biz şununla karşılaşıyoruz. Hocam biz bilgi istemiyoruz. Bilgiden ziyade ekip çalışmasına yatkın mı? Aldığı sorumluluğu yerine getiriyor mu? Ödevleri zamanında teslim ediyor mu? Şimdi bunlar o öğrencinin evet kıymetli, çünkü o ekip çalışmasına yatkın değilse e, siz bir ekip içerisinde görev aldığınızda Başarı şansı tabii ki düşecektir bu anlamda.
Çok kıymetli değil mi? Evet.
Biz de hem sorumluluklar, hani o potansiyeliniz var mı, piyasa bir parça onu kontrol ediyor diyebiliriz.
Sorumluluklar çok önemli. Bunu da muhakkak eğitimlerle destekliyorsunuz hocam.
Kesinlikle.
E zaten bu uygulamalar, gerek teorik gerek stajlar, işte uygulamalı dersler zaten bunlar için planlanıyor ve
Yani proje, öğrenciye tek başına proje veriyoruz. Yani bazen ekip çalışması içerisinde ortak yürütülen projeler oluyor. Bazen de birebir kendisinin yapması gereken problemler.
evet,
Yani özünde şuna karşı çalışıyoruz. Yani çok alternatif eğitim programı içerisinde farklı deneyimler sağlayabiliyor öğrenci. Yani kişiye özel, yani ben veri tabanı dersinde kişiye özel sorular soruyorum. Ee, onun araştırmasını, çünkü hani günümüzde artık şey de var. Hani ben yapay zekaya nasıl olsa çözdürürüm dediğiniz durumlar. Hayatınızda her zaman yapay zeka olmayabilir. Yani çünkü yapay zekayı kullanmayı bilmek başka bir beceri.
çok önemli.
Ama siz kendi başınıza kaldığınızda hiçbir teknoloji olmadan o problemi nasıl çözüyorsunuz? O beceriyi kazanabilmek önemli.
Günümüzün önemli becerileri, aslında beklenen <laughs> beceriler.
Kesinlikle. Doğru.
Tabii ki üniversite hayatında da bunları edinmek ya da ilerletmek çok kıymetli.
İlerletmek mutlaka bunların hakkında bilgi sahibi olalım ama e, kendimizi tamamen ona teslim etmek ya da onun her dediğini kabul etmek e, şeyinden, noktasından uzak duralım.
Değil mi hocam? Evet, o, o dengeleri iyi kurmak gerekiyor.
Evet, kesinlikle.
Bilgiler almaya devam edeceğiz. Gamze Hocam tekrar hoş geldiniz.
Kesinlikle.
Hoş bulduk.
Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Programı yine aslında değil mi hocam? Bir kolu sağlık çok önemli tabii ki alan. Ben hemen daha ayrıntılı bilgiler alalım isterim. Nasıl bir program, amaçları nelerdir, kimler uygun aday ve tabii ki mezuniyet sonrası iş imkanları neler hocam?
Tabii. Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum. Ee, bizim bölümümüz, programımız Türkiye'de ilk defa Başkent Üniversitesi'nde bin dokuz yüz doksan beş yılında kurulan program. Dolayısıyla çok köklü bir bölüm, oturmuş bir bölüm. Ee, kadromuz da gayet deneyimli. Ee, şimdi amacı programın sağlık sektörüne, e, donanımlı teknik eleman yetiştirmek. Ya bu şu demek oluyor. Tıbbi cihazların, bu basit bir şırınga bile olabilir, e, tansiyon aleti olabilir veya büyük, e, tomografi cihazlarını düşünebilirsiniz. Bakımını, onarımını, e, satışını veya, e, kalibrasyonunu yapabilecek mezunlar vermek. Amacımız bu.
Hı hı.
E, şimdi ders içeriklerinden biraz bahsetmek istiyorum. Çünkü biyomedikal deyince yani öğrenciler daha çok biyoloji gibi düşünebiliyor ama <laughs> aslında, e, elektrik elektronik ağırlıklı derslerimiz var.
Buyurun. Değil mi? Cihaz odaklı biraz diyebilir miyiz hocam?
Tabii cihaz odaklı. Cihazların hani bakımını, onarımını, belki üretimini yapabilecek, e, seviyede olmalarını bekliyoruz.
Evet.
Dolayısıyla e, elektrik elemanlar, elektronik ölçümler, yanında anatomi, fizyoloji derslerimiz de tabii ki mevcut.
Evet.
E, o yüzden e, bunlara ilgi duyan, <laughs> bunları seven öğrencilerin, adayların tercih etmeleri daha doğru olur.
Adaylar. Değil mi? Mezuniyet sonrası nedir hocam iş imkanları?
Mezuniyet sonrasında genellikle işte sağlık sektöründe iş imkanı bulabiliyorlar.
Değil mi? Hastanelerde.
Hastaneler, kamu da tabii ki iş imkanı bulabiliyorlar.
Hı hı.
Tıbbi Cihaz Kurumu veya Sağlık Bakanlığı'nda çalışma imkanları var. Araştırma laboratuvarlarında çalışabilirler. E, teknik servis desteği veren, teknik servis e, elemanı arayan yerlerde çalışabilirler. Kendi e, tıbbi cihaz firmalarını kurabilirler. E, bu şekilde çalışan mezunlarımız var.
Bunlar alternatifler.
Bunun, <laughs> evet, bunun yanında dikey geçiş sınavına da e, girip mühendislikte, biyomedikal mühendisliğinde veya elektrik elektronik mühendisliğinde de devam eden mezunlarımız var.
Çok önemli. Bu da bir fırsat muhakkak.
Evet.
Ama çoğu mezunumuz herhalde iş bulup değil mi hocam iş hayatına atılmış oluyor.
Evet, yani yüzde doksanı e, iş hayatına devam ediyor. Az bir kısım mühendislikte devam etmeyi tercih ediyor. E, staj imkanlarımız tabii ki iş bulmalarında e, çok yardımcı. Staj yaparak e, sektörde e, bağlantı kurabiliyorlar ve e, bazen staj yaptıkları yerlerde devam edebiliyorlar. E, stajlarımızda iki zorunlu stajımız var. Bir tanesi hastane stajı, diğeri de bir tıbbi cihaz firmasında yapmaları gereken staj.
İki farklı staj.
Evet, iki farklı staj. Böylelikle çalışmak istedikleri veya istemedikleri alanları görmüş, tercih etmiş oluyorlar. Hastane stajı için Başkent Üniversitesi hastanelerini tercih edebiliyorlar. Biz yönlendiriyoruz, rehberlik yapıyoruz. Veya kendi istedikleri hastaneleri de tercih edebiliyorlar. Diğer...
Yine aslında tam da soracaktım bunu hocam. Yine Başkent Üniversitesi'nin bu anlamdaki önemli altyapısı alanınız için çok kıymetli.
Hı hı.
Hatta farklı illerdeki merkezlerde de hocam değil mi staj yapabilirler.
Evet, Ankara, Konya, Adana oraları tercih edebiliyorlar.
Hı hı.
Yapabiliyorlar stajlarını.
Gerçekten önemli. Aslında burada yine sağlık alanında çalışacakları için sağlık alanı deyince özverili çalışma hemen aklıma geliyor hocam. Yanılmıyorum herhalde.
E, tabii ki özverili çalışmaları gerekiyor. Çünkü insan hayatına dokunuyorlar.
Söz konusu. Evet.
Herhangi bir arıza, herhangi bir hata e, çok büyük e, sonuçlara sebebiyet verebilir.
Hı hı, hı hı.
Dolayısıyla derslerle, uygulamalı derslerle, neredeyse çoğu dersimizin uygulaması var.
Evet.
E, altyapılarını pekiştirmiş oluyoruz. Onları stajlara ve mezuniyet sonrası iş hayatına hazırlamış oluyoruz.
Evet.
Hataları minimuma indirmiş oluyoruz.
Çok önemli. Bu uygulamalarla değil mi hocam aslında hayata, yani mezuniyet sonrası iş hayatına hazırlanmış ve belirli bir tecrübeyle de mezun olmuş oluyorlar.
Evet.
Mezunlarınız neler yapıyor diye baktığımız zaman hocam neler söylersiniz?
Yani çoğu mezunumuz e, şu anda teknik servis şirketlerinde e, teknik destek veriyorlar.
Görev alıyorlar.
Satış sonrası veya bakım onarım arıza teşhisi kısımlarında çalışıyorlar. E, bir kısmı kamuda devam ediyor. E, bir kısmı da e, akademik hayatına devam etmeyi tercih edebiliyor. Ama çoğunluk teknik servis, satış, e, biyomedikal cihaz satışında devam ediyorlar.
Sağlık her şeyden kıymetli.
Evet.
Gerçekten. Ee, ve aslında e, hep geleceği merak edilir mesleklerin, alanların. Yanılıyor muyum Gamze Hocam? Bu anlamda herhalde e, daha da değerlenmeye devam edecek bu alanlar. Yanılıyor muyum?
E, tabii ki daha da değerlenmeye devam edecek. Hiçbir zaman e, yani iş arayışı, e, iş istihdamının bitmeyeceği bir alan olduğunu düşünüyorum. E, hani yapay zeka diyoruz, robotik <laughs> cerrahi aletler diyoruz.
Evet. Evet.
Ama bunların yapımında tabii ki teknik elemanların önemi çok büyük.
Çok.
O yüzden asla iş <laughs> imkanı konusunda endişelenmesinler.
Evet.
Çok açık bir alan.
Gelsinler, birebir bilgiler alsınlar. Tanıtım günlerini kaçırmamaları gerektiğini bir kez daha vurgulayalım. Programlarımızda altını çizdiğimiz önemli konulardan. Ve Turgut Hocam tekrar hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bilgisayar programcılığı programını da sizden dinleyeceğiz. E, bilgisayar hayatımızın her alanında. Hocam tabii yine ilgi gören alanlardan da bir tanesi. Yine geleceği aslında parlak alanlardan bir tanesi. Biraz daha ayrıntılı bilgiler alalım hocam. Nasıl bir program?
Aslında birçok şeyi söylediniz. Onu açmam gerekiyor zannedersem. E, bilgisayar programcılığı bildiğiniz gibi e, genelde çok yaygın olarak biliniyor. Öyle de çünkü günümüzde dikkat ederseniz artık e, tüm kuruluşlar tüm işlerini e, bilgisayarla yapıyorlar.
Evet.
E, finanstan, askeri uygulamalardan, e, e-devlet uygulamasından, e, kişilerin özel yazdırdığı programlardan, muhasebe programlarından hayatımızın her aşamasına bilgisayar girmiş durumda.
Evet.
Dolayısıyla bu kadar çok kullanılan bilgisayar e, altyapısı, bilgisayar sistemlerini ayakta tutacak, bakımını yapacak, e, gerekirse e, yeni uygulamalar için programlar geliştirecek e, eleman ve ara elemanlara ihtiyacımız var. Biz ara eleman e, ihtiyacını karşılamak e, istiyoruz. Bu yönde çalışıyoruz. Başkent Üniversitesi Bilgisayar Programlama Programı Meslek Yüksekokulu'nun Bağlıca kampüste, kampüsünde. E, burada mühendislikle iç içeyiz. E, aynı zamanda diğer bölümlerle de iç içeyiz.
Hı hı.
Gerek onların öğretim uzmanlık alanında olan öğretim kadroları, gerekse laboratuvarlarını e, rahatlıkla biz de kullanıyoruz.
Hı hı.
Burada e, dikkatinizi çekmek istediğim şey, bilgisayar programcılığı e, dediğimiz zaman aklımıza program yazma ge- geliyor.
Evet.
E, fakat e, bölümümüzün kullanımına, kullanımına açık olan, bölümümüz için kurulmuş olan e, bilgisayar ağları laboratuvarı e, mezunlarımıza bilgisayar alt programlama dışında bilgisayar altyapısını ayakta tutma, e, o, ayakta tutma, bilgisayar e, ağlarının etkin kullanımı konusunda e, pratik eğitim vermek amacıyla kullanıyoruz. Dolayısıyla sırf bilgisayar programlama değil, aynı zamanda bakım, bilgisayar altyapısına bakım, yeni bilgisayar ağlarının kurulması, birbirine bağlanması gibi donanımlarla öğrencilerimizi mezun ediyoruz.
Evet. Nedir hocam mezuniyet sonrası iş imkanları? Neler yapıyor mezunlarınız?
Mezunlarımız yazılım programlar üreten programlarda çalışabiliyor. Aynı zamanda e, altyapı, yeni bir bilgisayar ağı kurulacaksa, yeni bir bilgisayar ağı kurulacaksa bu e, ağların e, kurulması, bakımı e, alanlarında çalışıyor. Bu alanlarda oldukça ihtiyaç olan bir şey. Devlet de bu, bunu teşvik ediyor. Çünkü bu alanlar biraz önce bahsettiğimiz üzere hemen hemen her alanda
Evet.
kullanılıyor.
Kullanılıyor.
Evet. Bizim de eğitimimizin bizim de eğitimimizin büyük bir kısmı uygulamalı. Gelen öğrencilere ilk yıl temel dersleri veriyoruz. Bu temel dersleri aldıktan sonra ikinci sınıfta da uygulama ağırlıklı de, de, dersler var. İki dönem staj biz de uyguluyoruz. Mezun olmadan önce iki staj yapmalarını şart koşuyoruz. Bu iki stajın aynı yerde olmamasına özen gösteriyoruz. Sektörü daha iyi gözleyebilmeleri, farklı uygulama alanlarını e, görebilmeleri açısından.
Evet.
E, Bitirince e, Bilgisayar firmalarında çalışma dışında ayrıca e, ayrıca dört yılla tamamlama imkanları var.
Dört yıla tamamlama gibi imkanları var değil mi hocam?
Bilgisayar mühendisliği, elektrik, elektronik gibi, e, fizik, istatistik gibi birçok alanda e, devam edebiliyorlar.
Evet. Devam edebilirler.
Bunlar için kontenjan ayrılıyor e, mezunlarımıza.
Evet. Evet, bunlar da önemli fırsatlar.
Ama evet, ama bitirme notlarının iyi olması gerekiyor. Biraz çalışmaları gerekiyor.
Muhakkak. Puanlar, ortalamalar önemli.
Evet.
Bir de dikey geçiş sınavı var.
Tabii, tabii.
Hepsi bir bütün olarak değil mi hocam?
İkisi beraber değerlendiriliyor.
Değerlendiriliyor. Evet. Ramazan hocam, Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği programı için de tabii ki bu geçerli değil mi hocam? Dört yıla tamamlama gibi bir şansları var.
Yani evet, bilgisayar programcılığı için geçerli olan bütün bölümlerin aynı şekilde dikey geçiş sınavı. Dikey geçiş sınavı tabii bölümlerden bağımsız bir sınav ama direkt geçiş yapabilmek için zaten Ö S Y M'nin yayınladığı bir kılavuz var. Yani orada ona on beşe yakın farklı bölümler üzerinden, yani temel e, matematik istatistikten tutun bilgisayar programcılığına varıncaya kadar hepsine geçiş yapabiliyor.
Evet.
Yani bize o e, fırsatı veriyor dikey geçiş sınavı. Ama e, altını özellikle benim çizmek istediğim bir husus var. E, hangi alandan mezun olursanız olun, günümüz ihtiyaçları neyse e, ona göre kendinizi yetiştirmek. Buna göre e, ben öğrencilerimize de sürekli söylüyorum. Yani sadece derslere girip çıkmakla yetinmeyin. E, ilgili alanda hani e, ihtiyaç duyduğunuz ya da şu kaynağı nasıl kullanırım diye özellikle yurt dışı bağlantılı <clears throat> biraz önce e, Gamze Hocam da söyledi.
Hı hı.
<clears throat> Her e, teknik bilimler hemen hemen her bölümünden mezun olan e, öğrencilerimizin büyük bir çoğunluğu, yani büyük bir çoğunluğu demeyeyim ama e, sayıyla e, söylenebilecek, kendi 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 şirketlerini kurup yurt dışına giden, e, ya tabii sağlık bilgi sistemleri mezunları e, aynı bilgisayar programcılığında olduğu gibi sektör çok geniş olduğu için e, veri tabanından tutun, e, yazılımına, mobil uygulamadan tutun, e, güvenliğe varıncaya kadar birçok alanda kendisine yer bulabiliyor.
Evet. Ciddi bir yoğunluğu. Evet hocam. Tabii. Girişimci olan.
Bunların hepsi öğrencinin ilgi duymasıyla, hani biraz önce söylediğimiz, biz bunun için gerekli altyapıyı ya da eğitimleri, uygulamaları veriyoruz ama çalışma alanını seçme şeyi, tercihi bir parça öğrenciye kalmış bir şey.
Tabii. Veriyorsunuz. Kendisine kalıyor.
Tabii ki yani eğitimini işte D G S sınavlarıyla üst seviyeye de tanımlayabilir.
Tabii ki.
Yurt dışı şirketlerinden kendisine yer de bulabilir, kendi şirketini de açabilir gibi çok farklı bir yelpazede eğitim programı buna imkan veriyor ama iş öğrencide bitiyor, öyle demek lazım.
Çok önemli. Ben her programımızda aslında şunu vurguluyorum. Evet, Meslek, bölüm seçecekler ama bir, bir de üniversite seçecekler.
Kesinlikle.
Gerçekten çok önemli bir konuya hocam değindiniz. Tüm adayların da bunu göz önünde bulundurarak aslında seçimlerini yapması, tercihlerini uygulaması çok kıymetli. Ramazan hocam, o zaman son mesaj ne olur adaylara?
Son, son mesaj şu olur. Hani seçeceğiniz üniversitenin yurt dışı e, olanakları hani e, nelerdir, bunları mutlaka bilsinler. Bir de şunu söyledik, yani eğitim e, programı sadece yetinmeyin. O üniversitenin sosyal olanakları nelerdir? Öğrenci toplulukları nelerdir?
Kampüs olanakları neler?
Kulüpler nelerdir? Kampüs olanakları nelerdir? Bunları da mutlaka göz önünde bulundursunlar tercih yaparken. Çünkü yani eğitim, yani sadece eğitimle sınırlı değil. Yani aynı zamanda öğretim, etkileşim çok daha önemli diyorum.
Evet. Çok kıymetli. Tabii ki. Hızlı geçen bir süreç, iyi değerlendirmek lazım.
Kesinlikle, kesinlikle.
Gamze Hocam, son mesajlarınızı almak isteriz. Biyomedikal Cihaz Teknolojisi programını daha yakından tanıdık hocam. Adaylara son mesaj ne olur?
Eğer bu programı tercih etmek istiyorlarsa öncelikle hani web sitemizde bütün bilgiler mevcut. Tanıtım günlerine gelebilirler. Web sitesinden bence ders içeriklerini öncelikle incelemeleri gerekiyor. Eğer gerçekten ilgi duyuyorlarsa, kendilerini bu alanda geliştirmek istiyorlarsa, insan hayatına dokunmak istiyorlarsa bu bölümü tercih edebilirler.
Henüz karar vermemiş adaylar olabilir, değil mi hocam? Birebir bilgi almak gerçekten çok kıymetli bu anlamda.
Evet. Evet, birebir bilgi alabilirler. Mühendislik Fakültesinde bizi ziyaret edebilirler. Tanıtım günlerine de gelebilirler. Akademik kadroyu da incelerlerse gelmeden tatmin olacaklarına eminim.
Çok önemli. Lütfen doğru bilgiyi edinsinler, araştırsınlar.
Evet.
Bilgi sahibi olmak bu anlamda çok önemli. Biz de teşekkür ediyoruz. Turgut Hocam, bilgisayar programcılığı programını seçmeyi düşünen adaylara son mesaj ne olur hocam?
Son mesaj, e, kaliteli bir eğitim almak istiyorlarsa Başkent Üniversitesi'ni gönül rahatlığıyla seçebilirler.
Biz de çok teşekkür ediyoruz. Bu kıymetli bilgileri bizlerle paylaştınız, bizlere zaman ayırdınız. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Evet sevgili izleyiciler, Doğru Seçim programımızın bugün de sonuna geldik. Başkent Üniversitesi Teknik Bilimler Meslek Yüksekokulu bünyesinde yer alan Sağlık Bilgi Sistemleri Teknikerliği Programı, Biyomedikal Cihaz Teknolojisi Programı ve Bilgisayar Programcılığı programları ile ilgili değerli hocalarımızdan merak ettiğimiz sorularımızın cevaplarını aldık. Yarın yine aynı saatte farklı bölümler, farklı mesleklerle yine ekranınızda olacağız. Görüşünceye kadar şimdilik hoşçakalın.